BANDIRMASPOR ilk maçında galip geldi. Trendyol 1. Lig ilk haftasında Bandırmaspor Erzurumspor FK'yı konuk etti. Trendyol 1. Lig'in 1. haftasında Bandırmaspor sahasında karşılaştığı Erzurum FK'yı 3-2 mağlup etti. 42. dakikada ani gelişen Bandırmaspor atağında sol kanatta topla buluşan Nomel topu ceza alanına ortaladı. Falyo'nun kafa vuruşunu son anda kaleci çıkardı. Savunma topu uzaklaştırdı. 45+3. dakikada rakip üzerinde baskısını arttıran Bandırmaspor gole Palyo ile çok yaklaştı. Nomel'in pası ile ceza alanı içinde topla buluşan Palyo'nun vuruşu kaleciden döndü ve ardından defans topu uzaklaştırdı. İlk yarı her iki takım da birbirine üstünlük kuramazken çok sayıda pas hatası yaptı. İlk yarı golsüz berabere kapandı. 54. dakikada Rahmetullah'ın ceza alanına çevirdiği topla buluşan Kerem topa gelişine vurdu. Kerem'in şutu kaleciden döndü. Pozisyonu takip eden Palyo topu ağlara gönderdi.